Öncelikle 1 Ocak 2025 tarihi itibariyle 50 kişiden az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta sayılan binlerce işletme için yeni bir uygulama başladı. 1 Ocak itibariyle artık söz konusu işletmelerde iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi bulundurmak zorunlu hale geldi. Söz konusu uygulama yalnızca özel sektör dallarındaki iş yerleri için değil, kamuya ait iş yerleri için de geçerli. 30 Aralık 2012 tarihinden sonra 50 kişi ve daha fazla çalışanı olan bütün iş yerleri için, 1 Ocak 2014 tarihinden sonra da tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan 50 kişiden az çalışanı bulunan iş yerleri için söz konusu uygulama geçerliydi. Yeni düzenleme hem kişi sayısı hem de tehlike unsuru bakımından yenilik arz etmektedir. İş yerlerinde gerekli görevlendirmelerin yapılmaması halinde işletmeler ciddi idari para cezaları ile karşı karşıya kalabilirler. Örneğin iş güvenliği uzmanı ya da iş yeri hekimi görevlendirilmeyen yerler için 88.663 TL tutarında cezai işlem uygulanacaktır ve bu ceza ilgili iş yeri kanun belirlemiş olduğu şartları yerine getirmedikçe her ay tekrarlanacaktır.